Sağlık-Sen TV ekranlarında mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler 28 Şubat 2025'i gösterirken haber bültenimizle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen Mersin Şubesi İl Divan toplantısını düzenledi.
Sağlık-Sen Mersin Şubesi'nin İl Divan toplantısında Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan ve Genel Başkan Yardımcısı Sinan Kulu Öztürk temsilcilerle buluştu. Toplantıda temsilcilere yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi veren Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu hakkında değerlendirmelerde bulundu.
İnşallah önümüzdeki süreçte zaten Çalışma Bakanlığı'yla bu çalışmalarımız, bu görüşmelerimiz devam ediyor. Cumhurbaşkanlığında da devam ediyor bu görüşmelerimiz. İnşallah 4688 sayılı yasa değişirse hem temsilcimizin hem yönetimimizin hem şube başkanımızın eli daha da güçlü olacak.
Sağlık-Sen olarak gece nöbet tutan sağlık profesyonellerine gece çalışma tazminatı ödenmesini istediklerini kaydeden Doğan şu ifadeleri kullandı.
Diyoruz ki saat 20'den 06'ya kadar çalışan hemşire arkadaşımız, memur arkadaşımız, hizmetli arkadaşımız, hekim arkadaşımız kim varsa %50 artırımlı ödensin diye bir talebimiz var. O yüzden inşallah bu toplu sözleşme masasında ana maddelerinden biri gece nöbet tazminatının sağlık çalışanlarına verilmesi konusunda olacak. Bunun da takibini yapıyoruz.
Ayrıca 3600 ek göstergenin memur sen kazanımı olduğunu kaydeden Doğan, 3600 ek göstergenin tüm memurları kapsaması için çalıştıklarını kaydetti.
Biz memur sen olarak yine bunun peşini bırakmıyoruz. Birinci dereceye düşen bütün devlet memurları 3600 hakkı alsın diye mücadelemiz devam ediyor.
Genel Başkan Yardımcısı Sinan Kulu Öztürk, sendikal mücadelenin önemine vurgu yaparak Sağlık Sen'in sendikacılıkta önemli bir konumda olduğunu dile getirdi.
Toplulukların ve teşkilatların ana dinamik taşlarından bir tanesi teşkilatın içerisindeki uç beyleri, yani temsilciler ve bu teşkilatın içerisinde görev alan arkadaşlarımızdır. 30 yıllık bir Sağlık Sen teşkilatının içerisindeki yönetici olmak herkese nasip olmaz. Teşkilatın içerisindeki almış olduğunuz görevi en iyi şekilde ifa etmeniz bizleri ziyadesiyle de memnun etmiştir. Bundan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Mersin Şube Başkanı Hayri Ongün de sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının refahı için çalıştıklarını söyledi.
Üyelerinin sorunlarına hızlı ve etkili çözümler getirme, ülke meselelerinde çözüm ortağı olma, küreselleşen dünyadan uzaklaşmadan, kapılarını kapatmadan, kendi değerlerini koruyarak gelişen ve değişen dünyaya uyum sağlama, salt ücret sendikacılığı yerine çözüm odaklı hizmet sendikacılığı anlayışıyla hareket etmektir.
Ya sorunun parçası olursunuz ya da çözümün parçası. Eğer çözümün parçası değilsen sorunun parçası olursun. Biz sadece çözümün parçası olduk. Sorundan nemalanan sendika olmadık. Ötekileştiren sendika olmadık. Üyelerimizin hak ve menfaatlerini koruyan, talep ve beklentilerini karşılayan, ben değil biz bilinciyle hareket eden, üyelerinin sorunlarına çözüm üretirken vatandaşlarımızın aldığı sağlık hizmet kalitesini de yükseltme gayreti içinde olan sendika olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz.
Genel Başkan Doğan, Mersin'de sağlık çalışanlarıyla buluşarak soruları yanıtladı.
Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan ve Genel Başkan Yardımcısı Sinan Kulu Öztürk, Mersin Şube'nin düzenlediği İl Divan toplantısı öncesinde Mersin'de çeşitli temaslarda bulundu. Mersin İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa Ekici, Toros Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Özgür Ozan Karak, Mersin İl Ambulans Servisi Başhekimi Uzman Doktor Osman Ballı ve Mersin Şehir Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Esra İslamoğlu'nu ziyaret eden Sağlık-Sen Heyeti, sağlık profesyonellerinin sorunlarını paylaştı. Ziyaretler kapsamında sağlık profesyonelleriyle de bir araya gelen Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, kendisine yöneltilen soruları da yanıtladı.
Biz sahada gerçekten çok yorulduk. Bu yeni atama da gündemde. Acaba atama takvimi ne zaman belli olacak, yayınlanacak? Bu konuda bilgi alabilir miyiz?
Şimdi ebe ve hemşire arkadaşlarımızın gerçekten yoğun iş yükü altında olduklarını hepimiz biliyoruz. Biz geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanımızı da ziyaretimizde bunu gündeme getirdik. Biz şu anda 50 bin sağlık personelinin, yani ebe, hemşire, paramedik arkadaşlarımızın atanması ile ilgili bir talebimiz var. Bakanımız da bu konuda maliye ile görüşmeler yaptıklarını, en azından bu atamanın hızlı bir şekilde yapılması gerektiğini, çünkü sahada iş yükünün ağır olduğunu, bu iş yükünün de hafifletilmesinin bu istihdam sorunuyla halledilmesi gerektiğini farkında. Bakanımız bu konuda gerekli çalışmaları yaptığını söyledi. Biz de bakanımıza bu konuda teşekkür ediyoruz. Maliyeyi de Sağlık Sen Genel Merkez olarak bir an önce bu atamaların yapılması, hızlı bir şekilde yapılıp sahanın rahatlamasını istiyoruz. Talebimiz bu yönde. Olayları takip ediyoruz.
Sağlık-Sen Erzincan Şubesi Temsilciler Toplantısı düzenlendi.
Sağlık-Sen Genel Başkan Yardımcıları İdris Baykan ve Mustafa Irgatoğlu, Erzincan Şube tarafından gerçekleştirilen temsilciler toplantısında teşkilat mensuplarıyla buluştu. Teşkilat mensuplarına genel merkezin gerçekleştirdiği faaliyetler hakkında bilgi veren Genel Başkan Yardımcıları Baykan ve Irgatoğlu gelen soruları da yanıtladı. Toplantıda konuşan Genel Başkan Yardımcısı İdris Baykan, sağlık ve sosyal hizmet alanında fedakarca hizmet veren hekim, hemşire, ebe, anestezi teknisyeni, sosyal hizmet uzmanının özlük ve mali hakları için amasız, fakatsız bir biçimde mücadele ettiklerini dile getirdi. Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu ise çalışanların sorunlarına kalıcı ve gerçekçi çözümler getirmeyi amaçladıklarını kaydederek Sağlık Sen'in sahada yaşanan sorunları bilen, gören ve yakından takip eden bir sendika olduğunu belirtti. Erzincan Şube Başkanı Halil İbrahim İçoğlu da fitneyle, fesatla, yalanla dolanla, dedikoduyla değil, emek ve mücadeleyle çalışanların yanında olduklarını kaydetti.
Sağlık-Sen Genel Merkez Yönetimi AK Parti Genel Merkezi'nde Profesör Doktor Halit Yerebakan'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan ve Yönetim Kurulu üyeleri, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Sağlık Politikaları Başkanı Profesör Doktor Halit Yerebakan'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette Genel Başkan Doğan'a Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kulu Öztürk ve Yasin Barutçu eşlik etti. Genel Başkan Doğan, AK Parti Sağlık Politikaları Başkanı seçilmesi nedeniyle Yerebakan'a başarılar diledi. Görüşmede sağlık profesyonellerinin gündemindeki konuları anlatan Doğan, talepleri Yerebakan'la paylaştı. Doğan, Sağlık Sen'in sosyal sendikacılık ve akademik sendikacılık alanında yaptığı çalışmalarla ilgili de bilgi verdi.
Sağlık-Sen Erzurum Şubesi Sağlık Hukuku Sempozyumu düzenledi.
Sağlık-Sen Erzurum Şubesi Atatürk Üniversitesi ve Erzurum Barosu İşbirliği ile Sağlık Hukuku Sempozyumu düzenledi. Sempozyuma Sağlık-Sen Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Duman, Erzurum Barosu Başkanı Avukat Mesut Öner ve Atatürk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Yılmaz, Erzurum Şube Başkanı Ramazan Tortum'la çok sayıda akademisyen, hukukçu, avukat ve alanında uzman isimler katıldı. Sempozyumda konuşan Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Duman, her alanda sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına rehber olmayı amaç edindiklerini belirterek, teknolojik gelişmelerin hızla ilerlediği, beklentilerin yükseldiği, tıbbi uygulamaların sürekli olarak evrildiği bu çağda sağlık hizmetlerinin sunumunda yaşanan değişiklikler pek çok hukuki ve etik sorunu da beraberinde getirmektedir. Dolayısıyla hem hastaların hem hekimler ve sağlık çalışanlarımızın korunması sağlanmalı ve haklarının ihlal edilmesinin önlenmesi için çaba göstermeliyiz dedi. Erzurum Barosu Başkanı Avukat Mesut Öner ise sağlık hukukunun hem hekimlerin hem de hastaların haklarını dengeli bir şekilde koruyarak adaletin sağlanması açısından büyük bir öneme sahip olduğunu söyledi. Atatürk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Yılmaz da düzenlenen sempozyumla sağlık hukukunun kapsamlı bir şekilde değerlendirileceğine vurgu yaptı. Açılış konuşmalarının ardından farklı başlıklar altında sunumlar gerçekleştirildi.
Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muharrem Özen, Sağlık-Sen Genel Merkezi'ni ziyaret etti.
Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muharrem Özen, Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan'ı ziyaret etti. Ziyarette Genel Başkan Yardımcıları İdris Baykan'la Mustafa Irgatoğlu da yer aldı. Sağlık Sen'le fakülte arasında yapılacak işbirlikleri ve çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu.
Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık-Sen şubelerini yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlerimizi izliyoruz.
Diyarbakır Şube'nin Hekim Komisyonu kuruldu. Komisyonun başkanı uzman doktor Yenal Karakoç oldu. Komisyonla ilk toplantıyı gerçekleştiren Diyarbakır Şube Başkanı Nurhak Ensarioğlu komisyon üyelerine başarı diledi. Toplantıda izlenecek yol haritası üzerine değerlendirmelerde bulunuldu. Osmancık Devlet Hastanesi'ni ziyaret eden Çorum Şube Başkanı Ahmet Saatçi ve yönetimi sağlık çalışanlarıyla bir araya geldi. Çalışanların sorun ve taleplerini dinleyen Sağlık-Sen heyeti hastane yöneticileriyle de görüştü.
Bu haberimizle birlikte haber bültenimizi noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.